Merhaba değerli bonsai dostları. Bugün merkezi Urla'da bulunan Bonsai Türk'ün ayın her hafta sonunda gerçekleştirdikleri bonsai toplantılarında bulunmaktayız.
Bakalım Orçun saç
Gördüğünüz gibi elimde tuttuğum bu zeytin ağacı çok değerli bonsai dostu Mustafa abinin kendi özel çalışması. Gerçekten de ustalıkla işlenmiş harika bir bonsai. Gelin şimdi de toplantıdaki ağaçları şöyle tek tek bakarak tanıyalım. Evet, bu çok özel bir tür. Bir sakız ağacı. Sakız ağacı bonsaisi çok da görünen türlerden değil. Şöyle göstereyim. Sakızı hep merak edenler için. Bu gördüğünüz sıvı işte sakız ve buram buram sakız kokuyor. Havayla temasından sonra biliyorsunuz sakız sertleşiyor ve pazarlarda yerini alıyor. İşte size bir sakız bonsaisi.
Gittim. O zaman bende bonsai merakı yoktu. Olsaydı çünkü çok ağaçlar vardı, alırdım oradan bir yığın ağaç alır gelirdim. Şimdi bir bakıyorum ki o dönemde benim bildiğim, yani benim başlama döneminde Harun abi vardı.
Evet.
Orçun vardı. Mehmet vardı. Tarık vardı. Trabzonlu çocuk neydi onun ismi? Aytaç. Hatırladın değil mi?
Ben hatırlıyorum onu. Bir tane daha çocuk vardı.
Tabii gelmişken benim de boş durmam beklenemez. Ben de hemen bir zeytinin önce temel budamasını, uzayan sürgünlerini tek tek budamaya başladım. Gayet de keyifli bir işti benim için. Tabii benim için bu zeytinden sonra başka bir zeytin ve daha sonra da bir ardıç olarak devam etti. Bu güzel günde zamanımız kısıtlı olduğu için elimizden geldiğince hızlı ve en fazla ne kadar çok ağaç işlersek bizim için o kadar iyiydi.
Her ne kadar bonsai bireysel bir uğraş gibi görünse de aslında beraber yapılan çalışmalar en iyisidir.
Orçun, şunu şöyle kastırsam, şöyle bağlasam nasıl olacak baksana bir.
Efendim abi?
Aşağıya mı?
Şöyle.
Aslında güzel olacak abi.
Değil mi?
Ama gövdeyi kapatıyor biliyor musun?
Evet.
Aşağıyı kapatıyor.
Bak. Şu sanki kastırsan güzel daha bak. Şu yöne doğru dönse, şu gövdenin hareketini verdirmek.
İşte onu diyorum. Ama
Yani o gövdenin
şöyle yapsam, şöyle kaldırsam biraz.
o da olabilir abi.
İşte bonsai'yi bonsai yapan en güzel şey, beraberce yapılan çalışma, dostluk ve arkadaşlık. Bir ağacı olgunlaştırırken aslında kendimizi de olgunlaştırıyoruz.
Evet sevgili bonsai dostları, Emrah Bey'in Ardıç fidanından, Sabin Ardıç'ı Glakula'dan gördüğünüz gibi yan tarafta göreceğiniz şeklinde ilk haliydi. Şimdi ise böyle son haline getirdik. Şöyle bir kendi etrafında döndürelim. Hem ölçeklendirme hem boyutlandırmada. Bundan sonrası hem gelişmesi hem de folyajın sıkılaşmasıyla istenilen görsel estetiğe yıllar içinde kavuşacak. Biz sadece ilk şeklini verdik. Urla'daki bu toplantı bana göre çok keyifli, güzel sonuçlar çıkaran birçok ağaçta elde ettiğimiz bir toplantı oldu.
Değerli Bonsai Türk ailesine ve tüm emeği geçen dostlara çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.